Nasılsın teyzem?
İyiyim, sağ ol, sizi sormalı.
Sağ ol teyzem. Adın ne?
Siz de hoş gelmişsiniz. Resime Ekinci.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun burada Resime teyze?
Valla tandır ne, et, gaz ne, ekmek pişiririk, o işlerle uğraşırız.
Gaz pişiriyoruz.
Aa, burada ekmek de mi pişiyor Resime teyze?
He, he.
Teyzemin pişirdiği ekmekler.
Ay, bu tandırda mı pişti?
Hı hı, bu tandırda pişti.
He, tandırda.
E üstüne ne koyuyoruz peki? Bu böyle ateşte pişmez. Saç mı var burada?
Yok. Şey, tandıra vuruyoruz.
Böyle ateşin içine.
Evet, yok ateşin içine atmıyoruz. Şeyine vuruyoruz hani duvarına.
Duvarını.
Duvarına hamuru koyuyorsunuz.
Evet. He. Evet.
Aa, bir bakayım mı tadına Resime teyze?
Kurumuş.
Ha, bu ıslanacak.
He he.
Hmm. Resime teyze ellerine sağlık. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun, afiyet, afiyet olsun.
Sağ olasın. Abla senin adın ne? Bunu yerine koyalım. Benim boğazım durmaz şimdi. Bunları yiyip bitirmeden gidelim.
Benim ismim Ayten Akbaba.
Bu ne güzel bir renk ya. Bayılırım böyle rengarenk şeylere. Bayılırım. Sen de benim gibi renk seviyorsun değil mi?
Hı hı, çok renkli seviyorum ben de.
O zaman renkli bir kadınsın.
Hı hı, çok renkli.
Ayten ablam, şimdi bu kazda tandır için çok heyecanlanıyorum. Ne yapacağız?
Hı hı. Şimdi gazda tandır için önce üç saat kazanda suda kaynıyor.
Suda. Bir şey merak ediyorum abla. O kazın kaynadığı su var ya, o suyla e, çorba, pilav falan yapılıyor mu?
Hı hı. Bulgur pilavı yapıyoruz. Bulgur pilavı ile birlikte servis yapıyoruz. Pişiriyoruz.
Anladım. Peki bunu haşlarken içine bir şey atıyor musun?
Lezzetli. Vallahi atsan da olur, atmasan da soğan atıyoruz bazen.
Sarımsak, soğan.
Yok, sadece soğan atıyoruz. Sarımsak olmuyor. Gazın tadını bozar sarımsak.
He.
Hı hı.
Sonra
Sonra da tendirin şeyine koyuyoruz. Alt kısmına bulgur pilavını koyuyoruz.
nereye? İçine mi?
Hı hı, iç alt kısmına koyuyoruz. Sonra gazı buraya asıyoruz, demirini.
Önce bu ateşi nasıl yaktınız?
Burada tezekler var. Yazdan yapılmış tezekler var.
Ha, tezekten mi yanıyor bu?
Hı hı, tezekten, odunla ikisi karışık
Tezeğin kokusu olmuyor mu?
çekiliyor. Dumanı çekildikten sonra, köz haline geldikten sonra koyuyoruz gazı.
Ha, bu dumanda koyulmaz mı şimdi?
Yok, bu dumanda koyulmaz.
Tamam.
Dumanı çekiliyor, köz haline geliyor, zararsız bir hale geliyor.
He. Hı hı.
Sonra köz ateşinde gaz kızarıyor.
Ayten abla peki bulguru bildiğin çiğ bulgurun içine suyu koyuyorsun, demirle indiriyorsun aşağı.
Ha, o indiri aşağı, indiriyorsun aşağıya. O zaman o közün ateşiyle ağır ağır pişiyor.
Kaz da buradan sallanıyor, yağ dökülüyor.
Yağ üzerine damlıyor.
Of of.
Zaten haşladığımız suyu da içine dökmüştük ya bulgur pilavını.
Evet. O da çekiyor.
Ha, o da çekiyor, tam kıvamını alıyor, lezzetli oluyor.
Ay, e şimdi ne yapacağız abla? O zaman biz geçirelim kazı.
Tamam, geçirelim.
Ayten abla o koskocaman kaz bu kadar mı kaldı ya?
Ha, ha, kaynayınca yağını bırakıyor ya. Yağını bırakıyor, pişiyor.
Ha.
O yüzden böyle oluyor.
E o zaman bunun eti de az olur.
Ama lezzetli oluyor.
E bunu şimdi kaç kişi yer?
<laughs> Bunu dört kişi yer.
Doyar yani ha?
Ha, doyacak kadar yer.
Bir bakayım mı abla, ben de elime alayım mı?
Tamam, olur.
Of, o koskocaman kaz bu kadarcık kalmış. Benim bununla gözüm doymaz ki ya vallahi. Ama mis gibi görünüyor vallahi.
Meşhur Kars kazı. Büyüklerimizden gelen bu gelenek tandırda pişmeyi bekliyor. Ablalarım şimdi nasıl başlayacağız? Ne yapıyoruz?
Önce bulgur pilavını aşağı indireceğiz.
Yapacağız.
Sonra da gazı üstüne demire geçirip orada yağının akmasını bekleyeceğiz.
Hadi yapalım o zaman.
Kızaracak. Tamam.
Şimdi ne yapıyoruz abla?
Şimdi demire gazı asacağız.
Tamam.
Şimdi böyle o sıcaktan yağ eriyecek, pilavın üzerine dökülecek. Gaz da kızaracak. Yiyeceğiz, afiyet olsun.
Peki üstünü kapatacak mıyız?
Kapatacağız. Kendi sıcağıyla kızaracak burada.
Ne kadar kalacak?
Bir yarım saat kalsa yeter.
Ha, kızaracak yani.
Aha, kızaracak, nar gibi olacak.
Oh, hadi o zaman kapatalım. Peki abla bu fırında olmaz mı?
Fırında olur ama böyle lezzetli olmaz. Bu şekil çok lezzetli oluyor.
Bu eski usul olmasına rağmen daha lezzetli değil mi?
Aha, eski usul. Daha lezzetli.
Bu on dakika pişiyor.
Aha, onu bekliyoruz.
Onu bekliyoruz. Şimdi bu, siz bunu Resme teyzeciğim kimden öğrendiniz?
Annemizden, kayın şeylerimizden, validede öğrenmişiz.
Kayınvalideden. Peki senin eşin kim abla?
Muhlis Ekinci.
Aa, beni lafa tutan, tutan Muhlis amca.
Biz he, Kırkpınar köyde biz, bizimki orada muhtarlık yapıyor, kendimiz evimiz buradadır.
Ha, Resme teyze senin kocan hiç üşümüyor biliyor musun?
He. He.
Kafasına kar sürüyordu.
Öyle, o öyle alışkandır.
<laughs> Bir de grand tuvalet delikanlı gibi geziyor, adama iyi bakmışsın vallahi.
Evet. Kendi kendine bakıyor, kendine iyi bakıyor.
Niye sen bakmıyor musun?
Bakıyorum da yani o, o kendi şeyini iyi tutuyor.
Ne yiyor ne içiyor mesela?
Ne olsa yer, köylü şeylerini, yemeklerini, her bir şeyden yer.
Gaz yediği için genç kalıyor.
Evet. He.
<laughs> Yani kaz yiyor diye mi öyle grand tuvalet ceketle geziyor?
Hayır, gazdan şey değil yani kendi kendine bakıyor.
Bal yiyor.
He, maaşı var. İki tane maaş alır.
Niye?
Biri muhtar maaşı, biri de. <laughs>
<laughs> Peki maaşıyla sana bir şey alıyor mu Resme teyze?
Alır, eve harcıyor, alır.
Sana bir şey almıyor mu?
Alır, güzel bana de alır.
Ne alıyor sana mesela?
Ne dersem alır.
Altın alıyor mu kız?
Yok, vallahi altın alsa oğlan bekarımız var, onu alırız. <laughs>
<laughs> Sana hediye almıyor mu?
Ne evde ne lazım olsa ne istese getirir.
Ya onu zaten mecbur görevi Resme teyze tabii ki alacak. Ama bu senin bu üstün başın ne bileyim görmeye gitmiyor musun?
Getirir, he he. Giderim, maaş aldığı sıra diyor gel kendine ne alırsın al, gidiyor alır getirir.
Altın istemiyor musun? Peki nasıl tanıştınız?
Dayım oğludur.
Ha, akrabasınız zaten.
He.
Yabancı da değil.
He.
E peki bak bir şey diyeceğim Resme teyze. Muhlis amca senden daha dinç görünüyor. Sen niye kendine bakmıyorsun?
O, ben çok çalıştım. Köy yerdeydik önce. Ekim biçin ekirdik. O demir yola giderdi. İş hep benim üstüme kalıyor.
Ha. E, o oturdu sen çalıştın.
Valla oturmadı da o da çalıştı. Yola gider gelirdi.
Onun işi senden rahatmış.
Ha doğrudur. O kendine bakırdı. Bir de iki tane de ihtiyara da baktım ben. Anası babası bir evin oğluydu.
Aa, zor olmadı mı?
Ya zordu ya zor değildi.
Kayınvaliden karışıyor muydu peki?
Yok. Yok karışmıyor.
E zaten öyle olsa bu kadar bakmazdı.
Kayınvalide belki kayınvalidem belki bende de çok çalışırdı, çalışırdı. Diyordu bir tek, tek oğlumdur, ben çalışacağım.
Ha, gelini kaçırmayayım diyordu.
He he.
<laughs>
<laughs>
E zaten kayınvaliden yengen oluyordu.
Evet, daim hanım.
Sen nasıl bir gelin istiyorsun?
Vallahi nasıl şimdi gelinler adamla durmuyorlar. Koy gelsin kocayla mutlu olsun, geçim etsin, hiç bize bakmasın. Ma işimiz var, biz kendimize bakarız.
Ya hizmet hiçbir şey beklemiyor mu Resme teyze?
Beklerim ama bu devirde her nerede?
Nerede?
<laughs>
<laughs> Ya şimdi sana gelen gelin de kazı tandırda yapmazsa nasıl olacak?
Nerede yapar? Ben ona yaparım.
<laughs> E bunun yaşlılığı da var Resme teyzeciğim.
E de yaşlı da Allah bize yardım etsin. <laughs> Şimdiki gelin.
Resme teyze peki sen evlendiğinde tandırda ekmek kaz yapmayı biliyor muydun?
Evet biliyordum.
Kaç yaşında evlendin?
Vallahi herhalde on yedi yaşındaydı, on altı yaşında öyle bir şeydi.
Ha, e on yedi.
Geldim daha beyim hele eşim askerlik yapmamıştı.
Aa, sen bir de asker bekledin.
Ha, iki sene.
Asker yolu beklerim, gününe gün eklerim. Sen git yarim talime, ben yolunu beklerim. Sen git yarim talime, yolunu ben beklerim. Resme teyzeciğim sen de yıllar yıllar bekledin. Eskiden askerlikteki seneydi.
Evet.
Nasıl geçti yıllar? Çorap örüp gönderdin mi?
Yok.
Ay böyle bir bekleme mi olur ya Resme teyze? Benim anneannem hep anlatır. O da dedemi beklemiş. Böyle kalın kalın çoraplar örüyormuş. O da Kars Sarıkamış'ta dedem askerlik yapmış. Çorap örüyormuş on üç yaşında.
Ben çorap.
İçlik örüyormuş.
Annesi vardı, annesi ona verirdi.
Mektup da mı yazmadın?
Mektup yazır zaten kayınbabası bilmirdi mektup yazma. Kimse de evde yoktu. Mektupları gelirdi derdi. Hele bir mektup yaz göndere.
Sen kendi adına mı yazıyordun, onlar adına mı?
Yok onların adına yazır.
Aa, kendi adına aşkım seni özledim.
Yok yok.
Niye? Ayıp mı?
Yok.
Önce öyleydi.
Ya öyle de adam zaten özel okuyacak onu.
Olsun yine.
Seni özledim, hasretinden yandım, tutuştum.
Yok.
Ölüyorum, <laughs> yok mu? <laughs> Vah Muhlis amca, <laughs> vah vah vah. Ay ben seni bir öpeyim ya. <laughs> Resme teyze. <laughs> O zamanlar ayıp mıydı?
Ayıptı, doğruydu.
Niye ayıptı?
E şimdi o zaman devir öyleydi, şimdi öyle değil.
Şimdi söylüyorlar mı peki açık açık?
He, şimdi aynı günde kocalarla konuşuyorlar, geziyorlar, nişanlı olduk zaman. He, he vallahi öyledir.
El ele geziyorlar. Şimdi burada ayıp değil değil mi bunlar?
Yok.
Sizin zamanınızda olmuyordu değil mi?
Ayıptı. Yok.
Millet laf ediyordu, dedikodu.
Doğrudur. He, ayıptı.
Bir de eskiden büyüklerin yanında insanlar çocuklarını bile sevmiyorlarmış.
Doğru. Adları bile almıyordular.
Niye?
Şimdi ayıptı da utanırdılar, büyükleri sayırdılar.
Aa, adını söyleyince çocuğun ne olacak ki?
Diyecektiler, utanmıyor, yanımızda çocuğun adını aldılar.
Aa, e ne diyorlardı?
Öyle bir şey. Vallahi ne bileyim, çocukları alıp öyle sessizce alıp kucaklarımıza alırdılar.
Aa, alıp gidiyorlardı.
He.
Hangisi güzel peki?
Eski devir güzeldi.
Niye Resme teyze?
E, he, saygı vardı. Saygı var. Saygı daha iyidir.
Ay Resme teyze burada çıt çıt sesler geliyor. Pişti mi?
Ha, ha pişir. Bakar mısın? Ay kenara bak.
Bakalım. Ay yağlanmış vallahi.
Bir şey. Ha vallahi.
Ört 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 azıcık daha kızarsın. Ört. Oo. Ay, görüyor musunuz? Kazın nasıl yağları damlıyor bulgur pilavına. Allah'ım bu ne lezzet. Büyükler de ağzının tadını biliyormuş ya. Ayten abla, peki bunda böyle ekmeği yapıştırırken elleriniz yanmıyor mu?
Bazen yanıyor. Denk getiremediğin zaman diyelim elin üst kısmı tandıra denk geldiği zaman yanıyor o zaman.
Peki bu tandırda başka ne pişer?
Bunda patates pişer.
Ay.
Sonra çay demleriz. Közde çay çok güzel oluyor.
Peki abla, bu tandırı siz misafirlere mi yoksa her zaman kendinize de yakıyor musunuz?
Misafire de yapıyoruz, kendimize de yapıyoruz. Çünkü lezzetli oluyor.
Yani bu özel bir şey mi?
Hı hı. Bu özel bir şey. Bayağı bir zahmetli olduğu için her gün yapılmaz bu. Özel misafirlerimize yaparız.
Yani Kars'ta tandır yanıyorsa bilin ki özel misafirsiniz.
Hı hı.
Çay da kaynar, patates de pişer, kaz da pişer, ekmek de pişer, kete de pişer.
Kete de pişer. Kete de.
Çıt çıt kazdan ses gelmeye başladı. Artık pişti. Hadi o zaman çıkarıp yiyelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.